Ha, bu yeni deneyimle her şey daha da kolay gidecek. Dinozor takımını daha da kolay yenebileceğiz. Ve birkaç malzeme daha karıştırmamız lazım.
Mahmut, sen ne yapıyorsun burada?
Patron bakın, benim yeni deneyim sayesinde dinozor takımını daha da kolay yeneceğiz.
Yeni deney mi? Sen kendi deneyini mi yapıyorsun?
Evet patron, bu deneyi biraz daha karıştırınca her şey daha da iyi olacak ve dinozor takımını bir an yok edebileceğiz.
Bu konuda seni çok takdir ediyorum. Bravo sana.
Patron ne oluyor? Mahmut yine bir buluşlar içinde mi?
Her şeyin peşinde olduğunu söylemeliyim. Bak, kendi deneyini yapıyor.
Ne sandınız? Ben akılsız falan da değilim ki. Bakın şunu da karıştıralım şu ikisini.
Patron bu deneyi patlama oluşturtmasın şimdi.
Merak etme, Mahmut ne yapacağını da çok dikkatli biliyor.
Tamamdır, şimdi güzelce karıştıralım. Tamamıyla kıvamında olmak üzere patron.
Gurur duyuyorum seninle. Dinozor takımını yenmek için bu bize lazım olacak.
Evet patron, her gün bizi yorup duruyorlar. Biz ne yapalım, onları yok etmek için bir gün deney yapalım ha?
Bu deneyi bugün yaptın ya, her gün de yapmaya kalkmayasın şimdi.
Merak etmeyin patron, ben ne yapacağımı da çok iyi bilirim. Her gün yapmayacağım ki de zaten. Çok zor günlerimizde bir şey olursa dinozor takımı yüzünden ben de deney yapmaya başlar. Hepsini bir anda fışkırtırım.
Aferin sana. Şimdi yeni malzemeler daha getireyim. Onlar da sana lazım olacaktır. Sen biraz daha karıştırmaya devam et. Tam kıvamında olsun sana getirene kadar. Okeydir.
Tamamdır patron, ben her zamanki gibi işimin çaresine bakarım.
Tamam. Bu arada dikkatli ol, bir an patlama veya fışkırma olmasın. Çünkü çok fazla yakmış olabilirsin ocağı.
Ben tam kıvamında pişirmek için yaptım.
Bu yemek mi de pişiriyorsun? Bu senin yaptığın bir deney. Tam kıvamında olacak bir şey işte.
Aman ya, sen de benimle dalga geçmeyi bırak. Şimdi izle nasıl yapıyorum.
Patron gelene kadar bu kıvamında olsun ha.
Ben zaten öyle yapıyorum.
Ben eskiden Mehmet'le 2010'ların başlarında bir hırsızı yakaladık. Sonra da polise teslim ettik. <laughs>
Demek yeğenin Mehmet'le bir hırsızı yakaladınız ha? Vay canına, demek 2010'ların başında ha? Biz o zamanlar daha karşılaşmamıştık. Tabii kötülük daha yoktu önceden. Kötülerden intikam almayı da becerdik. Şimdi ne yapıyor o kötüler? Hiç haberimiz de yok. Evde hangi planlar peşindeler? Bizi yenmek için bir yığın plan uyguluyorlar. Zaten akılları çok fazla doldu. Hem üstelik bizi yok etmek için de ne yapacaklar acaba? Mehmet'i silahlarından mı kopyalayacaklar? Kopyalayabilseler bile ancak onları benim kendi karate hareketlerimle yenerim. Her taraflarını darmaduman ederim.
Eskiden olduğu gibi gene Jackson'ı, Mahmut'u uzaya doğru fırlatsana. Hepsinin kemiklerini kırasın yine. <laughs>
Ne, uzaya mı fırlatıyordun sen Mahmut ile Jackson'ı?
Mahmut hiç uzaya bile çıkamadı benim hızlı tekmemle. Ama Jackson'a eskiden öyle bir tekmeye bastım ki uzaya çıktı. Asıl iki defa olduydu o. Sonra kemikleri kırıldıydı. <laughs> Ve bir anda sesi gittiydi. Bağırıyordu deli gibi.
Aman onlar da başka alem zaten. Onlar gerçekten kafayı yemişler zaten.
Siz varsınız yanımızda. Dodge ve Stingray. Siz bizim ortamıza çıktığınız günden sonra hayatımız sizin sayenizde daha da heyecan verici oldu. Yani mücadele etmek anlamında. Yani dinozor takımına Mehmet İleri niye gösterdim sizi? Da siz niye korktunuz böyle T-Rex ile Dino'dan anlamadım.
Ben sandım ki başka dinozorlarmış tanımadıklarımız. Meğer ki bize gösterdiğiniz kişiler Mehmet ile Herni'ymiş. <laughs> Birazcık tanımadığım dinozorlardan korkmuş gibi oldum. Siz yıllardır haberlerden izliyorsunuz dinozor takımını. Tabii ki de bizi de. Tabii en sonunda siz çıktınız ya ortaya. Size çok minnettarız. Bunca zamana kadar bize yardım ettiğiniz için. Bir şey değil efendim, vazifemiz.
Kötüleri yenmek için başka ne planlar yapacağız? Benim planlarımı uygulayacağız tabii. Daha da çok şey yapacağız onlara.
Oh, tam kıvamında oldu ya.
Tam da kokusunu iyice aldın ha. Bravo sana.
Hey Mahmut.
Getirdim. Birazcık toz ve birazcık da mavi yağ. Bu ikisini bir anda döktüğünde büyük bir patlama olacak. Ve sonunda yeni getireceğim kaba doldurup üzerlerine tek tek sıçratacağız.
İşte tam da en sevdiğim sahne geliyor.
Hadi bakalım, hepsini dök.
İlk şundan başlayalım. Ve şimdi bundan. Ve tamam.
Aman Allah'ım. Ah!
Aha! Çok güzel.
Yeni deneyin başarıyla tamamlandı. Şimdi bir kap getireceğim. Onun içine dolduracağız şimdi.
Ama hepsini doldurmamız lazım. Çünkü yetmesi lazım. Çok fazla var.
Zaten de çok fazladır. Senin doldurdukların nasıl? Getirdim. Şimdi dök. Bakalım dinozor takımı bize bununla da daha ne diyecekler.
Ha, işte tamamıyla başarılı.
Deneyin tamamlandıysa o zaman gidelim göz topu şehrini bu yeni deneyle tekrar basmaya.
İşte tam da beklediğim an geldi. Hadi gidelim. Şimdi hepiniz daha neyi yediniz?
Biraz delirmiş gibi görünüyor. <laughs> Şimdi siz hapı yuttunuz. Ayvayı yediniz şimdi dinozor takımı. Bizim başımıza bela mı onlar halen daha? Kötüleri yenmek bizim en iyi işimizdir. Bunu da bilesiniz. Seninle gurur duyduğum tek şey herkesi koruman. Tabii bizi de korursun. Senin bunca zamana kadar herkes yaptığın iyiliklerden dolayı çok memnun kalıyoruz sana. Zaten tüm şehirler de gurur duyuyor. Tabii ben de bunca zamana kadar sizin ortanıza çıkmadığım için ben de evimde sizi televizyondan izliyorum. <laughs> Biz güçlü bir takım olduğumuz için. Yani ben de bilim insanıyım da arabaların hepsi bana deli bir bilim insanısın diyor. Hadi oradan, ben deli bir bilim insanı falan değilim ki. Akıllıyım ben, akıllı. Sen şehirleri boş ver. Sen kendi bilimliğine bak. Onlar da ne yapıyorsa yapsınlar.
Çok sağ ol. Aa! Bu ne? Ne oluyor? Aa, aa, beni eritti.
<laughs> Ne oldu? Senin gabonu yakmak çok mu iyi?
Hepsinize ödettireceğim bunu ben. Ne oluyor? Yine Jackson kötüleri gelmiş. Ha yine mi ya?
Kulaktan misafir olduk da biraz. <laughs> Ne oldu? Bizim deneyimizden haberiniz yok mu?
<gasps> Deney mi? Mahmut! Sen kafayı mı yedin Allah aşkına? Sen kendi deneyinle herkesi eritiyorsun ama. Ne ekledin onun içine hemen bana söyleyeceksin.
Benim bu deneyimden kime ne? Hiçbirinizi ilgilendirmez.
Bana hemen cevabını vereceksin. Yoksa...
Yoksa ne yapacaksın? Bizi her gün durdurmaktan başka bir şey bilmiyor musunuz? Siz çünkü bizi durdurmaktan başka bir şey bilmezsiniz.
Yeter artık. Hemen bana ver onu. İçinde ne var ona bakayım.
Her zamanki malzemelerim.
Malzemen mi?
Oy! Ne biçim kokuyor bu? Kendi deneyim olduğu için kokuyor ha? <laughs> Senin gibi T-Rex'lere zehirli olur, zehirli.
Başlatma zehirlisine de. Başlatma zehirlisine, yoksa görürsün gününü.
Benim bu elimdeki deneyi alamayacaksınız. Hepsi benim, hepsi benim. Ya yeter artık. Ne yaptın? O benim yeni deneyim diye.
Siz gizli gizli şimdi Ferrari'nin üstüne o deneyini atmadan önce düşünecektin. Sen kime? Kime nasıl konuşuyorsun Henry? Her gün bizim başımıza ne geliyorsa her gün sizin yüzünüzden geldi. Bu sefer elimdekileri de alamayacaksınız. Hiçbir zamanda, hiçbir zaman elimizdeki tüm zenginlikleri alamayacaksınız. Sen her şeyi ele geçirmeyi becerebildin mi? Hiçbir zaman beceremedin. Çünkü neden biliyor musun? Çünkü içinde bizden korkaklığın var. Her gün önümüzde laf atıp duracağına iyilik yap. Böyle konularda her gün saygısızlık edeni paramparça ederim.
Bu kadar yeter. Patronuma böyle şekilde davranma. Aa! Mücadele etmekten başka bir şey bilmiyor musunuz?
Şimdi sıra bende.
Yeter, kesin şunu! Mahmut, Henry kesin! Ne oldu? Çok fazla gücüne mi gidiyor bu laflar? He? Biz belki yıllardır hiç seni tanımamışız. Senin kim olduğunu bile anlayamadım şimdi. Ne kötülüğünden, neyden bahsediyorsun? Göz topu güçlerini yıllardır ele geçirmek için uğraşan bir dinozorum. Siz kendinizi acaba bize karşı ne sandınız? Ha? Sen mi izin verdin Mahmut'un deney yapmasına, yoksa o kendisi mi istedi yapsın? Cevap versene bana. Kendisi yaptı. Hem sizi ne kadar ilgilendirecek? Yeter! Bu kadar saçma konuşma. Hele bana gene bir şey yapasın önümde, o zaman sen gününü görürsün. Sen nasıl bir devlet başkanısın? Bize hep kötü davranıyorsun. Kötü davrananın ta kendisi asıl siz. Sen, yardımcın Ford ve Jackson seni. Esas yardımcın Mahmut her gün bir şey yapma peşinde mi? Söyle. Tabii ki de. Kime ne bundan? Saçmalayıp duruyorsun. Sen devlet başkanına böyle laflar söyleyemezsin. Yeter artık. Ford haklı. Artık kötülükten vazgeçip iyi bir insan olmaya çalışın.
Size iyi bir insan olmayacağız diyorum. Her gün sizin yüzünüzden size sesimizi yükseltsek de hiç meramdan anlamıyorsunuz. Ama hepiniz patronumuz Jackson'dan öğreneceksiniz tüm gerçekleri.
Ne gerçeği? Ne saçmalıyorsun Allah aşkına? Devlet başkanı bile sana doğru söylüyor. Ne saçmaladığının farkında bile değilsin seni T-Rex.
Ben ne saçmalıyorum? Tabii ki de doğruları söylüyorum tabii. Siz ne işte arıyorsunuz acaba? Ha?
Yeter artık bu kadar. Senden çektiğim yeter.
Aa!
Benden güzel bir tekmeyi yumruğu yedin mi? <laughs>
Yeter! Yeter artık. Sizin yüzünüzden evde çok yoruluyorum. Tüm hayatım boyunca sizi çok çekiyorum. Sizin yüzünüzden artık bu hayatta çok fazla yorulmaya başladım. Asıl senin yüzünden yoruluyorum. Sizin bu yaptıklarınız yüzünden artık ben artık her şeyle can çekici gibi oluyorum. Yoruldum sizin yüzünüzden.
Daha da fazla yorulacaksın. Mücadele bitene kadar seni çok fazla yormaya devam edeceğiz. Şehirler senin yüzünden çok fazla şey çekti ve halen daha çekiyor. Biz mücadelenin sonuna kadar, siz yok edene kadar asla durmayacağız. Mücadelenin sonuna kadar yorulmaya devam edeceksiniz.
Ah, kuyruğum!
Sen Mahmut'u nasıl itersin hala? Sen arkadaşım Mehmet'e. Şimdi erkeklik mi yapmaya başladın yine? İyi bile atmış oraya. İstersen gel yine benimle dövüşmeye devam et. Tam da bunca zamana kadar beklediğim büyük an geldi. Gel bakalım.
Göster Ford'a gününü.
Şu offroad aracına gününü göster Ford. Eski bir dövüşçü olduğumu söylemiş miydim sana? Eski bir dövüşçü olamazsın. Ama benden daha da yetenekli olabilecek kadar güçlü olabilirsin. Ama benden daha iyi bir bilim insanı falan olamazsın. Ben senden daha becerikliyim bir kere. Ne yapıyorsun? İşte sana bahsettiğim şey sana göre iyi bir meydan okuma. Al bakalım. Faf!
Hayır.
Ah! Seni tek tek konuşacağız Mahmut. Yürü. O deney bilmem neymiş da. Hepsini saçma sapan sakarlıklar üstünde.
Ford, sen de iyi bile gününü gösterdin. Ben nasıldım? İnanılmazdın be arkadaşım ya. Sen de inanılmazdın ha. Öyle tekmeyi de bir anda Mahmut'a bastın ha.
Tebrikler. Yeniden güzel bir ödülü hak ediyoruz gibi geliyor bana.
Hak ettiğimizi de bulacağız. Kim deniz kenarında güzel bir ziyafet çekmek ister?
Ben istiyorum.
Ben de, ben de, ben de.
Biz istiyoruz, biz de.
Hadi o zaman sona kalan çürük yumurta.
Hey, ben daha iyi koşuyorum. Durun, durun, beni de bekleyin.
Bunlar iyice bugün sevinçleri üstünde ha. Durun. Resmen aklım almıyor. Sen nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Gittin kendi sakarlığınla hediye verdin. Ama yok. Sen hala pataklanmak istiyorsun biliyor musun? Ah! Yine Jackson dememi mi istiyorsunuz?
Bak eskiden olduğu gibi yine başlama. İş çok fena olacak.
Ford haklı. Bundan sonra tüm işleri ben yapacağım. Madem sen hiçbir şey beceremiyorsun, ben yapacağım. Hepiniz hazırlıklı olun. Benim gibi bir Jackson kötüsüne, benim gibi yapacağım deneylerde çok hazırlıklı olun. Süper bir deney yapan Jackson karşınıza çıkacak. <laughs> Gününüzü göreceksiniz göz topu şehirleri.